Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Escape the School obby oynayacağız. Yani okuldan kaçmaya çalışacağız. Ben parkur oyunlarında çok pro olduğumu düşünüyorum. Bence bu oyunda da çok pro olacağımdır. İsterseniz başlayalım. He, videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. İsterseniz bildirimleri de açabilirsiniz. Ama bildirim isterseniz açın. Ama lütfen abone olun yani. Şöyle geçelim. İlk turumuza başlıyoruz. Evet. Şimdi mük bir parkur yapacağım. Asla ölmeyeceğim. Şöyle geçiyoruz. Evet. Şöyle geçelim. Evet, ikinci checkpointimiz. Burada bir şey. İçeri bakalım. Sınıfmış. Şöyle geçiyoruz. Geçtik. Evet. Bu da üçüncü checkpointimiz. Şöyle atlıyoruz. Hı. Aynen şifremizi girelim. Aa, neden olmuyor bu? <laughs> Devam ediyoruz. Aa, tam da son yerde. En sevmediğim şey oldu. En son yerde ölmek. Şöyle geçelim. Bu yemeklere değince bir şey olmuyordu, evet. Düşmeyelim. Şu an bir ölümümüz var. Şöyle geçtik. İkinci şeyimizi de yapalım. Bunu da geçtik. Checkpoint'imiz nerede? Yanlış mı gittim yoksa? Hı, yok. Checkpoint'imiz burada. Evet.
Şöyle geçiyoruz. Buradan geçiyoruz. Şuradan geçtik. Düşmüyor.
Almadın mı?
Çok kötü yerden geçiyoruz şu an. Heh, oldu. Burayı da geçtik. Evet. Bu da on birinci checkpoint'imiz. Bir kere öldüm. Evet. Şurada bir tane e, bir adam tam yirmi dokuzuncu stage'e gelmiş. Daha on sekiz stage'imiz var. Oo, bayağı uzun olacak galiba. Ama ben uzun şeyleri severim. Şimdi heh, buradan gidiyoruz. Şuradan geçelim. Buradan da geçtik. Evet, kavşaktan döndük. Zıpladık. Nereye geldik? Evet. Artı bölü dört. Eksi dört. Evet, ördek. Bir sınıfta bunun ne işi var? Yani ördeğin ne işi var? Galiba kimya öğretmeni büyütmüş her şeyi. Evet, mümkün bir şekilde geçiyoruz. on beşinci stage'e geldik. Bir kere öldüm. Evet, bir kere öldüm. Artık on altı stage geldim. Bir yirminci stage'de dans ederiz yani. Kesinlikle parkurlarda proyum demiştim. İşte siz de gördünüz ne kadar proyum. Kendimi övmeyi istemem. Yok yok. Şimdi nazar değer, mazar değer. Kesinlikle Maraz Ali der. Buradan da mümkün bir şekilde geçtik. Checkpoint'imizi aldık. yirminci stage'deyiz. Aa, yirminci stage'de. Bir dans edelim yani. Hemen yazalım.
Çıkar. Tamam. Devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi tam yirmi dokuz stage galiba. Ya da sonuncular geçememiş hala. Evet. Şöyle altlarda arayalım. Ama kesinlikle üstte koymuşlardır. Evet. Şöyle. Buradan olmadı. Şuradan da olmadı. Olmadı. Buradan da olmadı. Burada deniyoruz. Buradan olsun, olmadı. Nerede bu ya? İşte ben neden dolaplara bakıyorum? Burada kapı mı? Yok. Ha, beyazmış ya. Boşu boşuna iki saattir arıyormuşum. Beyazmış burası. Aa. İkinci ölümüm tam yirmi birinci stage'de. Kaç saattir checkpoint yok. Ve geldi. Şuradan da geçelim. Şuradan da geçelim. Buradan da geçelim. Checkpoint. Yok galiba checkpoint. Buradan da geçelim. Hadi bismillah. Tamam, geçtik. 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 Hepsini geçtik diyeceğim. Burası ne? Galiba daha başlamamış. Şöyle geçiyoruz. Aa. Geç şurada. He tamam, burasıymış. Aa. Anlamadım ben nereye geldim? Ha, düşmüşüm. Şu an bir şey yapıyordum da gitme zorunda kaldım, geldim hemen. O yüzden görmemişim. Evet, dart bölümüne geldik.
Ben tek atacağım deyince zaten hep ölen bir insanım. Ama tek atmayacağım, öleceğim deyince e, kazanırım. Ölmeyeceğim dediğim için şu an kazanıyorum. Ne böyle? Kesinlikle bunlar Doritos. Evet, Doritos'muş. Anlamadım ya. Ne yapacağız ki? Şöyle yakınlaştıralım. Geçtik, geçtik, geçtik. Daha galiba beş stage var. Bu ne böyle ya? Buraya mı atlayacağım? Hayır. Aa. Anlamadım ben. Bozuka ne işime yarayacaksa artık. Şöyle geçiyoruz. Buradan geçtik. Zıpladım. Şuraya zıpladım. Şuraya da, şuraya da tekrar. Ve tekrar öldüm. Nazar dedi galiba. Nazar değecek demiştim. Nazar değdi. Tövbe tövbe. Niye oturuyorum ya? Galiba birazdan parkuru değiştireceğim. Şöyle, şöyle. Erim. Aa, geldim. Çok beyinliyim ya. Kimya öğretmeni kara delik yapmış. Evet, kara delik. Şöyle geçtim, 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 geçtim ve checkpoint'imi aldım. yirmi altıya geçtik. Evet, büyük başarı yaptık. Kara deliğe düşmeden geçiyoruz. Kara delikten, yani kara delikten diyorum. Tamam, checkpoint'imizi aldık. yirmi yedi. Galiba yirmi dokuzda bitiyordu. Hemen kara deliğe düştük.
Ben o kadar proyum ki double <laughs> jump'a gerek yok. Evet. Öyle pro olduğum için yüz kere öldüm. Geçtim. Geçtim, geçtim. Evet, araba. En iyi arabayı bulmalıyım şimdi. Evet. Bu da okul otobüsü olması lazımdı. Evet, doğru biliyorsun. Bu oyunu oynamıştım. Ama en çok bu hoşuma gitti. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben çok pro bir sürücüyüm kesinlikle. Araba gitmeden pro oluyor musun? Wee! W. Of be, olmadı. Artık tek bir şey kaldı. Arazi arabası. Hmm. Hmm. Böyle araba olmaz olsun. Reset çekeceğim. Bu araba en iyisiydi. Evet, yirmi dokuz yani son stage'e geldik. Ama galiba otuzda bitiyor. Bakacağız şimdi. Ben bu oyunu önceden oynadığım için çok iyi biliyorum. Winners. Evet, kameraya da selam verelim. Kimya öğretmeni nasıl nasıl yerler yapıyor.
Ama bozuk eşya yapıyor. Aynen, kapılarda nasıl bir şeyse. Rozetimizi aldık. Şunu da alıyoruz. Ama gelmedi. Şimdi jump. Onları sonra alacağım. Fire orange. Alalım şöyle her şeyden. Evet, orange pet'i üç tane aldım. Fena hızlı gidiyorum. Açıl kapı açıl. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben eğlendim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ama unutmayın. Unutmazsınız değil mi? Tamam, neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.